Allah Allah yüzünde ana. Amına tamam. Ne yapayım baba Hülya? Allah Allah.
Yani hem evet gibi hem hayır gibi ama hayır herhalde, bilmiyorum, karışık. Bilmiyorum şu an, sormayın bunu.
Şimdi oraya geri mi gireceğim ben? Ay bu doğru mu? Ay Sibel abla ne diyor bunlar?
Her ceviz yuvarlaktır. Her yuvarlak ceviz değildir. Herkes insandır. Fakat her gördüğün insan, insan değildir. Her
Şimdi bak, CEO olmak istiyorsun.
CEO. Bir de müdür olmak istiyorum. Bulaşık teklifi gelmesin bana.
Şimdi bak,
CEO.
Büyük takım tecrübesi yok, yapamaz dediler. Rakiplerinin kadrosu daha iyi, bu işi götüremez dediler. İlk 4 haftada bir galibiyet alınca Ocak ayını göremez dediler. Seri galibiyetler sonrası tamam.
Alper Gezeravcı dünyaya geldi.
Allah analı babalı büyüsün. Umarım anasına çeker, babasına çekmez.
İyi akşamlar. Ben Fatih Portakal. Türkiye'nin en etkili ana haber bültenine hoş geldiniz.
Abla muskayı yapan kimdi? Ben senden ayrılmak istediğim zaman ilk başlarda muskayı yapan kimdi?
Sen muskayla mı böylesin?
Ya muskayı yapan kimdi?
Tamam, tutmamış.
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 Ha, beni kendine bağlamak için muska yapıyor.
Ha, öyle.
şimdi O 5 yıl sonra bana söylüyor. Ha.
Doğrudur, ben o boku
Tamam tamam geldik tamam. Amına koyduğumun kaşarı yaygaraya verme bana bırak.
Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Aloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar?
Doğru geçiyoruz değerli izleyiciler. Evet, İrfan uyurken İrfan'ın yanına doğru gidiyoruz.
Arkadaşlarımla
Doğru.
Tamam tamam geldik tamam. Amına koyduğumun kaşarı yaygaraya verme bana bırak.
Abi Ozi gelmek istiyor.
Hayırdır, bir haber mi varmış?
Hayır abi, bizi özlemiş. Oturmaya gelecekmiş.
Hayırdır oğlum, türbe miyik biz?
Sağ ol, sen de sağ ol. Eşarp çok güzel. Sağ ol, sağ ol. Seninki de öyle. Sağ ol. Boyun kaç senin ya? Sağ ol.
Kiminle görüşüyorum? Sen kimsin? Sen kimsin? Beni bırak, sen kimsin? Sen beni bırak, ben seni aradım, sen kimsin? Lan! Ağzını bunu... Neredesin lan sen? Lan oğlum sen Karayip Korsanlarında mısın? Karayip Korsanı mısın sen? Git saçına başına kes. Çakacım buradan. Git şuradan saçına başına kes. Ya git saçına başına kes. Lan oğlum sen Karayip